Bir dakika. Herkese merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Bugün arkadaşımla birlikte Sky Wars oynuyoruz.
Evet, yine en kötü ekip Skywars'la ona yedi yenilecek.
Bakacağız ona.
Hadi. Birbirinin mallarını çalmak var.
Elmas benim olsun. Şu taşlık yerdeki benim olsun.
Birbirinin birbirinin mülkünü çalmak var.
Şu üç sandık senin.
Birbirinin arsasını yemek var. Birbirini yemek. Ya oğlum önümdeki sandığa koşuyorsun ama ya.
E ben de almak istiyorum. Aa, sen de onları al.
Anladın mı bunları?
Niye bana vermedi?
Tamam, ben eğer fazladan eşyalar varsa sana da veririm. Var ya, haritadan bir uçuyormuşum var ya, çok ileri.
Oo, burada da elmas var.
Elmas kanat.
İki tane elmas göğüslüğüm var.
Bir tane atsana bana.
Aa, sana geldi zaten. Sana elmas ne çıktı?
Al şunu al. Al lan şunu.
Kendini almazsan alırım. Hadi. Az zümrüt var.
Oğlum senin demir kask
Oha. Yumuşak düşüş bir elmas bot buldum.
elmas bot mu? Özellik
Tüy düşüşü bir işte.
tüy düşüşü üç. Oğlum kanka şu şeylerden al bak. Neydi? Ee, takip cihazından al bak. Onlar neyin yerini gösteriyor lan?
Yardım et.
Geliyorum kanka. Oğlum sen neden adamları direkt alıyorsun? Benim haberim yok ki.
Birini kestim. Birini kestim de diğerini kesemedim.
Benim haberim yok ki adam adamcağından. Oğlum bir yardım eder ya insan.
Yardım canım yok ki yardım edeyim.
Öldün mü?
Sen mi öldün?
Yo, ben ölmedim kanka.
T N T'leri böyle havaya
Oğlum kanka bana gel, bana gel.
e, şey havaya atarak böyle T N T'leri ileri doğru fırlatabiliyorsun.
Biniyorum.
Neredesin sen? Burada. Yok o değilsin.
O değilim kanka, o değilim. Körsün herhalde.
Burada mısın?
Çok büyük bir gelişimde kaldım.
Abi neredesin sen ya?
Oğlum bizim sarıdayım lan. Bak o adam önündeyim.
Ha, şu sarı.
<laughs> Hayır orada değilim ya. Evet. Hadi gel.
Bir şey değil mi? Adam buraya geldiğinde tam kafasına T N T at, altındaki bloklar falan kırılır. Sen
O, o bloklar kırılmıyor yalnız.
sen örümcek ağı T N T'si var mı?
Evet ama örümcek ağı T N T'siyle adamı patlatamam kanka.
Ya işte adamı dondurursun sonra kafasına T N T atarsın.
Kanka donduramam. Adam elmas kılıçla kırabilir kanka. Yeniden kırabilir.
Ama akıl edemez. Boş ver. Oğlum burada hayvan gibi zümrüt var. Bunları kır.
Geleyim de adam beni kessin değil mi? Adam zaten şu an dibimde kanka.
Ne bileyim az önce yoktu o yüzden.
Oğlum bu ikisi takım mı lan?
O çok fight atıyorlar.
Yok. Ben bunların fight'ını izliyorum. <laughs>
Hmm, evet arkadaşlar. Dun, dun.
Yaparsın mavi. Bastır mavi.
Hadi.
Hadi mavi.
Arkadaşlar yorumlara yazın kim kazanacak?
Yaparsın mavi. Yaparsın. Hadi mavi.
Bence mavi kazanacak. Ya hayır dur.
Hadi. Hadi.
Mor kazanacak.
Hadi. Hadi.
Mor kazanacak.
Hadi. Hadi mavi. Gitti. Tamam. G G. <laughs>
Hayır ölmedi. Ender Pearl attı.
Ben maviyi hep tutuyordum zaten.
Ben moru tutuyordum çünkü onun büyülü elmas kılıcı vardı.
En büyüğüne elmas kılıcı. <gasps>
Ne yapıyorsun?
Ne yapabilirim kanka? Adamın elin...
Niye tam kaçarken niye gelinle blok koyuyorsun?
Kanka adam ok atarsa bana gelmesin de bloklara saplansın diye. Çünkü ok atarsa yine de bana gelme imkanı var yani. Bloklara gelse bana gelmez. Mavi geldi, mavi geldi, mavi geldi kanka. Mavi, mavi, mavi.
Oo fight başlıyor.
Hadi, hadi, hadi fight başlıyor, fight başlıyor kanka.
Oo tamam bu sefer mavi kazanır.
Fight başlıyor, fight başlıyor. Fight başlıyor kanka. Oğlum mavi ne yapıyor lan? <laughs> Oğlum mavi ne yapıyor?
Mavi saldırsana.
Mavi ne yapıyor lan? Hadi lan fight. Fight evet, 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 evet. Hadi, hadi. Hadi kim kazanır? Kim kazanır? Bunlar fight yaparken ben de yavaştan sanki kaçsam mı?
Sen de adamlara atlayıp ikisini de şey aşağıya at.
Kanka adama ikisi de elmas set.
<laughs> Senin de elmas göğüslüğün var.
Kanka a, e, kanka benim elmas göğüslüğüm vardı. İkisi de bana ya saldırmıştı.
Gel oğlum şu kızıl taşları kır falan. Kızıl taşları kır da ekstra şey çıksın. Şurada elmas var, elması da kır. Kızıl taşları kır, bir de taşlığın arkasında elmas var. Taşlığın arkasında elmas var. Öbür taraf. Ne çıktı?
En azından bende yok. Adam geldi bu arada.
Oo tamam. Ekstra kalbin var değil mi?
Var.
Kaç kalbin var ekstra?
Bir.
<laughs> Ya bir tane mi kırdın?
Evet kanka adam geldi farkındaysan yani. Merhabalar.
Bir şey değil mi? Atlarsan alabilirsin.
<laughs> Ne oldu lan daha demin?
Ne oldu?
Ha. Arkadaşım.
Niye?
Oğlum benim...
Kal geldi. Ha, kırılıyor bloklar.
Biliyorum, biliyorum kırıldığını. O yüzden yaptım.
C C.
Ay!
C C.
Fenaydı. Oğlum yendik kanka. İlk defa bir şeyde birinci olduk.
Yeni, evet. İlk defa.
Oğlum ben oyunda bok gibi oluruz düşünmüştüm ama çok iyi olduk.
Hop merdivene tutundum diyecektim. Tur başlıyor.
<laughs> Hiç beklemiyordum lan.
Hop.
Onun tek o mu kalmıştı?
Ben ben turuncu da var zannediyordum.
Onun ben mavide var zannediyorum.
Ay ama turuncu demişim şey. Mor da var zannediyordum ben.
Ben mavide var zannediyorum. Onun
Mavi, zaten maviydi o.
mavi miydi o?
Evet.
He. <laughs> Kanka dedim ya adam bu oyunu anır diye ben onu aldım. <laughs> Ama yani biraz kesmek. Şu benim kanka, şu benim. Şu benim bak.
İçeride elmas var, o benim.
Şu benim, şu benim, şu benim.
Tamam, içerideki elmas benim.
Sandıkları direkt kır, hiç almakla uğraşma kanka. İçine bakacaksın da al. <gasps> Ender Pearl. Valla bütün sandıkları alma lan. İkisi benim, ikisi senin.
Tamam, ben iki tane aldım zaten.
Alttaki ne? Umarım biraz kaçak.
Alttakini al, ben aldım.
Oğlum. Oğlum sen üç tane sandık aldın.
Hayır, ben iki tane aldım.
Evet üç tane kanka.
Bir
Bir şuradakini aldın. Bir buradakini.
Hayır.
Bir de şu.
Hayır. Bir orada, hayır orada başka yok. Bir şuradakini aldım, bir de en alttakini aldım.
He.
<laughs> Allah'ım bir de bana kızıyor. Bu ne? Ha tamam, bu adamların yerini göster.
Al kanka demir bot.
Benim var.
Al kanka zincir set.
Pantolon lazım bana.
Ömer'i What? Da. Ne?
Ne oldu?
Şu an bana bir tane bildirim geldi. Sponsor yaptığım YouTuber bana Ömer, Ömer'i trolledik diyor. What?
<laughs> Elmas kılıç çıktı lan.
Kanka kanka. Kanka kanka.
Oha.
Oha. Ne oluyor lan arkada? Ne oluyor? Oh! Ben böyle ya. Kırılan taşlarmış. Ya oğlum Enderfonum da var. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan oğlum arkada? Arkada ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Ciddiyim, ne oluyor lan? Ama Ömer'i trolledik diye bir tane bildirim geldi lan mı? Bu video bitince çok fena şeyler olabilir. Benim telefon numaram falan. <laughs> Sponsorluk yaptığımız YouTuber beni ifşa. Ne oldu lan? Gördün değil mi kanka? Gördün mü? Şu kanka.
Gördüm.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? <laughs> Birazdan ya bütün hesap gidecek ya da telefon numarama üç yüz tane arama girecek.
Öldüm ben de. Yeni tura gelelim.
<laughs> Çok garip şeyler oluyor.
<laughs> Çok garip şeyler oluyor.
Sen sponsoru ne zaman yaptın lan? Sponsoru nasıl yaptın?
Şey oğlum, artık onun videolarında konuk da olacağım yani.
Hmm.
De adam <laughs> Ömer'i trolledi. Umarım güzel bir videodur yani. Şaka amaçlı yapılmış bir videodur umarım.
Sana şaka yapılıyordur inşallah.
<laughs> Umarım. Adam da benim telefon numaramı bilmiyor lan. Yoksa kaçak bir şekilde öğrenmiş olabilirim.
Bilmiyoruz.
Ya da başka bir Ömer de onu bilir. Umarım başka bir Ömer'dir.
Bence başka bir Ömer'dir ya. Sadece onun bildirimi gelmiştir sadece. Başka bir Ömer arkadaşı vardır onun. Onu trolleyip bir tane video.
Hayır, başka bir Ömer arkadaşı yok kanka. Başka...
Nereden biliyorsun?
Kanka ben oyun canlı yayına falan her şeyine baktım. Hiç Ömer diye bir abonesi de izleyicisi de falan yok. Evet.
Elmas, elmas ve zümrütler benim, sandık senin.
O zaman ben üç tane sandık alıyorum kanka.
Tamam.
üç tane alıyorum ben o zaman.
Lan zümrütü bırak. Zümrüt.
üç tane alıyorum çünkü o zaman bana haksızlık olur. Ödüm patladı lan bir anda şey gelince.
Tamam, bir tane sandığı bana bırak.
Tam bir tane sandık senin zaten.
Nerede?
Şu dışarıda bak, şurada, şurada bak, şurada.
Ha burada, tamam burada.
Ender Pearl çıkıyormuş.
Açıktı vallahi.
<laughs> Al demir göğüslük, demir kask.
Bende var, bende elmas göğüslük falan var.
Demir göğüslük, ay en kask, demir kask.
Ha demir kaskı ver.
Al bot da demir bot.
Elmas botum var benim. Tamam ben gidiyorum.
Üzerinde biraz çöp eşya atmış olabilirim. Umarım zannettiğimiz gibi bir şey değildir.
Oha. Adam var. Saldırıyor bana.
Kanka sen
Oha adam klik açmış.
klik mi açmış? Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Oğlum. Klik açmış, dikkatli ol. Ama kesemedi beni. Elmas gözlük.
What? What? Ender Pearl?
Ateş kılıcı.
Ender Pearl. Ben öldüm.
İyi bak.
G G.
Ekstra kalp.
Oğlum bu video bitince bir şeyler olabilir kanka. Ufaktan bir...
Tırsmadın değil değil mi?
<laughs> Tırstım vallahi biraz. Umarım ben değilimdir ya. Ben yok.
Sen değilsindir oğlum, abartma.
Yok ya. <laughs> O sırada
Çok fazla adamların bütün canlı yayınlarına katılıyorsan ben bilmem.
kanka. Kanka bütün canlı yayına katılıyorum. Kanka o sırada videoyu bir açıyorum. Evet, Ömer'in telefon numarası sıfır beş. <laughs> Ömer'in ev adresi. <laughs>
Şu an adam gelse keserim bu arada, ateş kılıcım var çünkü.
Ateş kılıç. Oğlum ateş kılıcı böyle havalı bir şey değil yani. Adam sana otakınık aça aça gelse ölürsün kanka. Ateş kılıcı böyle adamı böyle Allah ne verdiyse böyle cayır.
Y- yakıyor oğlum, cayır cayır yakıyor hareket.
Tamam da lav gibi yakmıyor yani. Oğlum bir an düştüğünü zannettim lan. Oğlum adamın eşyaları çöp ama.
Peki işime yarayan bir şeyler var.
<laughs>
<laughs> Hemen yol yapıyorum da bir an önce. Arkadaşlar bu arada alttan abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Biz bu videoları çekmek için çok emek veriyoruz. Ve ayrıca da başka bir şey yok.
Ve biz yan ve biz ve biz şu an yan yanayız ve biz yan yana gelmek için e, annelerimize yal yalvarmak zorundayız.
<laughs> Bildirimleri açın.
Değil mi? Dermişim. Sadece biraz birbirimizden uzağız o yüzden.
Yani soru cevap videosunda bunların her şeyini açıklarım da. Lütfen te- telefon ve ev adresini sormayın arkadaşlar. Onları veremiyorum. Sen mi yeri yaktın yoksa alev kılıcı mı yeri yaktı?
Ben yeri yaktım.
<laughs> Oğlum. <laughs>
Busladım, kendimi busladım bilerek.
Her kanka kendini boostladın ya. <laughs> Kendini boostlayınca adam da boostlandı.
Oğlum sen de patlayana kadar.
<laughs> Kes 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 kes. İki, iki, ikinizde de alev kılıcı var. Hadi. Hadi. Geçti. Elmas var. <laughs> Uuu, arkada da bir tane adam yok.
Oo.
E, tek kişi tek kişi. Hadi hadi otokını kaçmış. Ah, ah be.
Ah be. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz.
Evet.
Alttan abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.